Herkese merhaba. Amerika'da tanıştığım sweet potato'yu gösteriyorum. Şimdi tatlı patates çok çok sağlıklı olduğu söyleniyor. Ee, yerken gerçekten lezzetli, tatlı. Kabağı anımsatıyor. Benim hoşuma gidiyor. Tatlıymış. Yiyenlere şifa olsun. Yine hunharca domates alışverişi yapıyoruz. Sayın arkadaşlar, sayın seyirciler, <laughs> ne diyelim, sayın takipçiler. <laughs> Sayın insanlar.
Sayın insanlar.
<laughs> Efendim neşeniz bol olsun Hasan Bey bugün.
Bursa domatesi alıyoruz. Burada Roma domatesi diye geçiyor.
Bursa. Roma domatesi, evet.
Ama Bursa domatesi.
Türkiye'nin Bursa domatesi.
Evet. Daha Bursa'nın domatesi daha büyük oluyor. Bu bahçe domatesi, evet.
Daha lezzetlidir bak. Onun da fiyatı bir doksan dokuz.
Evet.
Tabii yarım kilosu bir doksan dokuz. Yanlış anlaşılmasın. Kilosu değil, yanlış düzeltelim hemen.
Evet, burada libra ya da pound diye geçiyor. Şimdi hunharca kırmızı biber, acı biber.
Evet, hunharca acı biber alıyoruz.
Geleceğiz.
Alacağız, evet.
Efendim görüyorsunuz patatesin çeşitleri var.
elli çeşidi var.
Türkiye'deki gibi bir tane değil. Mor patates var.
Türkiye'de bir akkuşun patatesi vardı.
Evet.
Türkiye'de şehirlerin, bölgelerin patatesi vardı.
Evet.
Bu renkler var.
Siyah patatesimiz var. Patatesimiz var. Grimiz var.
Ben burada gördüm gerçekten bunları burada gördüm.
Beyazımız var. Görüyorsunuz. Küçük küçük domates, patates çeşitlerimiz de var.
Anlatmaya gerek yok. E, onlar da çok
Bakın renkli renkli, rengarenk. Görüyorsunuz efendim.
Bunlar hazır.
Anlatmaya gerek var mı?
Bunları yıkıyorsun, koyuyorsun so soymadan.
Evet. Bunlar soymadı. Çerez ağzını, ağzınıza atıyorsunuz. Bakın bakın bakın. Görüyor musunuz efendim?
Ne kadar tatlılar değil mi?
Bakın bakın bakın.
Bak bakıyoruz efendim.
Bir de bizim işte Türk patatesi dediğimiz usulümüz.
Evet, muhabirimiz kimdi?
Cevat Kelle.
<laughs>
İşte görüyorsun.
Kameraman. Kameraman kimdi ya? Mürteza.
Murtaza.
<laughs> Ben Mürteza, muhabirimiz Cevat Kelli. Size patates piyasasını anlatıyoruz efendim. Evet. Amerika'dan piyasalar, pazar piyasasını konuşuyoruz şimdi. Evet. Buyurun. Yine soğan, renk renk, renklere göre ayrılmış soğanlar. Buyurun. Evet. Az önce dediğim e, şeker, şeker patatesimiz, sweet potato'muz doksan dokuz centmiş. Bu da güzel. Evet, burada dolmalık biberler çok büyük. O Türkiye'deki gibi küçük e, dolmalık bibere de e, Pittsburgh'da denk gelmedim. Ama New York'ta vardı. E, orada yaşadığım zamanlarda alıp yiyorduk. Güzel oluyordu. Dolma yapıyordum. Sarmanın yanında biber de dolduruyordum. Hoşuma gidiyordu. Burada olmuyor bu büyük biberlerle. Bunu ancak kahvaltıda doğruyorum. Bunları yiyoruz. Çoluk çocuk acı değil tatlı diye yiyoruz. Evet. Bu patlıcanların e, almayınız güzel değil. İçi mor mor çürümüş çıkıyor. Ben böyle kocaman kocaman patlıcan hiç güzel değil. Şu neymiş?
Evet, yine ne olduğunu anlamadığım bir şey size de gösteriyorum. Bilen vardır muhakkak da. Yani benim anamın babamın sofrasında, mutfağında böyle şeyler görmediğimiz için şimdi de bilmiyorum yani. Biz ne biliyoruz? Biz ne biliyoruz efendim? Fasulye, bamya, ondan sonra kabak. Ama bak, bak, bak. Sarısı. Bunun sarısı. Evet, kabaklar yine çeşit çeşit. Hunharca alışveriş yapan bir e, insana <laughs> denk geldik şu an. <laughs> Evet sayın seyirciler. Hemen yanına yanaşıyoruz. Kesin Türktür. Soralım. Efendim, where are you from?
Hi, I'm, I'm from, I'm from, uh, I'm sorry, sorry, sorry.
Meksika mı? Suriye mi? <laughs> Suriye nereden geldi?
I'm sorry.
Syria.
No Turkish.
No Türkiye. <laughs>
Ben Türkçe bilmiyorum abla.
Güldürme beni. Ama yani.
Yeşilden alma bak.
Yeşilini al. He, alma alma. Yeşil biber alma. Alma alma. Yeşil biber alma.
Bakıyorum.
Yeşil biber de acı. Tatlı değil. Buradaki Kunst Market'teyiz. Ee, şunlar acı. Şunlar tatlı. Şunlar acı acı. Evet, market piyasasını gez dolaşıyoruz. Aha, pırasa da alalım mı? Pırasa yemeği ister misin?
Nasıl?
Bu hafta pırasa yapalım mı, ister misin?
Aa.
Pırasa da alalım. Evet. Yeşiller bir arada. Böyle kategorilere göre, renklere göre diziyorlar ya, çok güzel görünüyor. Marketlerin içine girince böyle bir düzen var. Benim hoşuma gidiyor. Şöyle üç beş on beş tane alayım. Benim matematiğim de süper yalnız. üç beş on beş. Bu kadar. Evet. Pırasa kırmızı çizgimiz. Hmm, bunlar da tatlı. Bende dondurulmuşu var. Ee, alıyorum. Güzel. Ee, yemekleri yanında güzel oluyor.
Lahananın çeşidine bakar mısın?
Bunu da burada yemeye başladım.
Bu lahana. Görüyorsunuz.
Yine e, doğanın güzellikleriyle baş başa bilirsiniz.
Evet. Egzot, ek, egzotik bir lahana.
Amerika'da gördüğümüz değişiklikler.
Bu nedir?
<laughs> Yerinde durmayan lahana.
Bu nedir biliyor musun?
Turp.
Turp. Evet.
Evet. Beyaz turp.
Evet. Bu bir turp. Sorry mor yok. Havuç. Görüyorsun. Sarı havuç. Görüyorsunuz.
Evet, bu da turp. Bu da turp.
Evet. O da turp, o da turp. Bu havuç.
Evet.
Bu nedir?
Enginar.
Enginar.
Buna Gürcü yemekleri yapılıyor. Ona benziyor. Pazıya benziyor.
Yürü.
Hmm.
Diyor.
Gidiyoruz, adios.
Bir de böyle her şeyi paketliyorlar hazır hazır. Bak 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 bak. Böyle. Böyle çalışıyorsun, iş yerine götürüyorsun. Öğlen yemeği de çıkartıyorsun. Hazır yapılmış salatalar. Bak, hanımlar yıkamaya doğramaya üşeniyor burada. Ya da taze kalsın diye, fresh olsun diye de tercih edilebilir. Şunun da ne olduğunu bilmiyorum. Şuymuş adı. Bu zencefil. Evet, mantarı doğrayamam derseniz doğranmışı var. Domatesi doğrayamam, biberi doğrayamam, soğanı doğrayamam derseniz doğranmışı var. Hanımlar. Bence güzel. Bakın hazır yapılmış, pratik. İnsanlar çok yoğun galiba. Tembelleştiriyor biraz ama. Burada bir seçenek tabii. Kasaya gidelim. Hasan Bey'im kasaya gitti. Bakalım bakalım. Bu arabalar engelliler ve yaşlılar için, obezler için markette alışveriş yaparken zorlanıyorlar, yürürken zorlanıyorlar diye onlar için market alışveriş arabaları şarj ediliyor. Yaşlılar, engelliler ya da sağlık problemi olan işte obezler, kilodan dolayı yürüyemeyenler için kullanışlı bir araç.